Evet, son on dakika. Sınava girmeyecekleri uzaklaştırıyoruz. Lütfen. İleride ya. Evet. Hayır. Kapalı. Hayır. Arkadaşlar lütfen boşaltabilir miyiz? Sınava girmeyecekseniz lütfen. Evet, son on dakika. Sınava girecek adaylar. Girecek adaylar acele edelim. Son beş dakika. Siz nereye? B blok.
B blok. Maske bana maske verin.
Al şuradan devam et. Gir şuradan. Gel buradan, gel gel. Ama almazlar, sen oraya git. Orada.
C blok neresi? Burası B blok.
B blok burası, C orası. B blok.
Şu değil mi? Doğru.
Devam et. C mi? C yan taraf. Eminsiniz değil mi C'ye? Bakayım. Devam et. Evet. Giriş o taraftan, hemen koşun. Gel, gel. Evet, B blok burası. Acele edelim. C yan taraf. Koş. Şuradan git C blok.
Tamam, merak etme.
B burası, B burası. Devam et, devam et. Devam et.
Aha, açtılar mı? Koş koş, yetişeceksin, koş. Koş.
Çantanı şuraya koy. Çantanı ver.
Abi sana bir şey söyleyeyim. Açabilir misiniz? Bak buradaki arkadaş beni almadı bununla. Ben bu adamı rezil ederim. Tamam mı? Ben yayan ta Konyaaltı'na gittim. Abi açar mısınız lütfen? Eğer burada sıkıntı olmasını istemiyorsanız açacaksınız. Lütfen kırarım kapıyı. Açar mısınız? Yaparım çünkü bu adam beni ta Konyaaltı'na o kimlik için gönderdi. Açacaksınız. Ben bir yılımı sizin için harcamadım. Açar mısınız kapıyı? Tek, tekmeyi vurup kıracağım. Eğer açmazsanız kıracağım. Suçlu olmam. Oradaki arkadaş beni Konyaaltı'na yayan gönderdi. Böyle bir şey yok. Açar mısınız lütfen? Suçlu olayım. Açsın kapıyı, ben sınava girerim. Alacaklar.
İtiraz edelim.
İtiraz etmedim abi. Konyaaltı'na niye yayan geliyorum bu adam yüzünden ya?
Bak arkadaşlar lütfen dağılır mısın?
on beş dakika var sınavın.
Lütfen.
Beyefendi yetkili gelecek.
Dağılır mısın? Tamam sağ ol.
Bak orada yazıyor zaten.
Hanımefendi şu Jandarma müdürü lütfen gelmeyin.
Bak orada sende yazıyor.
Gelmeyin.
Yazıyor zaten. O zaman
Bir şey söyleyeyim. Şu belge bunun için geçerli.
Burada ben ne yazıyorsam onu uygulamak zorundayım.
Tamam, ben sizinle alakalı bir şey değil. Bak şu arkadaşa ben söyledim, yetkili yazsın. Özür dilerim. Hanımefendi ben bunları okudum hepsini. Ama üstümde kimliğim yok. Benim sınavdan kalmam gerekiyor.
Gelmen lazım.
Anlatabildim mi?
Ben de diyorum ki sana kimlikle gelmen lazım.
Yok, yoksa bununla benim girebilmem gerekiyor.
Beyefendi kurallar var.
Yazmıyor.
Kurallar diyor ki ehliyetle giremezsiniz diyor.
Lütfen.
Yapacak bir şey yok bu saatten sonra.
Hadi uzaklaşalım. Bakın sınava başlayacak, uzaklaşalım.
Burada iftira atıyorsunuz. T C kimlik numarası geçerli olan belgeyi
Bak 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 şimdi bak. Sen gel bak bak şuraya bak.
Abi bu ülkenin vatandaşısınız değil mi? Şu anda bak, bu, bu ülkenin vatandaşısınız değil mi?
Bak giremezsin. Sen ÖSYM.
Bu ülkenin kuralları herkes için geçerli. Bu saatten sonra girse ne olacak hanımefendi? Madem siz eğitimcisiniz, özür dilerim bir şey söyleyeceğim. Yetkili birisini çağıracaksınız, bilgisayarda bilmem ne gelecek, bunlara hesabı. Benim ehliyetim var. Normalde ehliyetle girmem gerekiyordu. Benim nüfus, nüfus cüzdan şeyim yok, kartım yok. Ama ben geldiğim zaman buradaki arkadaşlar bana dediler ki giremezsin. Beni ta yayan Konyaaltı'na gönderdiler. Nüfus müdürlüğüne oradan evrak çıkarmam gerekiyormuş. Oradan çıkaramadığım için geri geldim ve ben bu arkadaşlardan şikayetçiyim. Eğer bir gram, bir gram vicdanları olmuş olsa, düşünceleri olmuş olsa benim normalde şu belgeyle koymaları lazım. Çünkü benim bütün kimlik bilgilerim zaten burada görünüyor. Aynı zamanda benim ehliyetim de yanımda. Böyle bir sıkıntıdan dolayı zaten ben şikayetçi olacağım bunlardan.
Bende de alınmadı. Soralım mı?
Alanya'dan geliyoruz. Seri üç saatte geçemedik.
Trafik vardı abi yolda.
Serik'ten bu yana. Trafik var, yolda polis yok, kaza oluk.
Geç kaldınız herhalde yola.
Geç kaldık, çocuklar da iki tane çocuk burada hala. Ben kendime mağdurum.
Çocuğunuz girecek. Çocuğunuz sınava girecek herhalde.
Sınava girecek iki tane çocuğum. Bir benim çocuk değil, yüzlerce çocuk dışarıda kaldı. Alanya'nın çocuğu dışarıda kaldı. Hep dışarıda kaldı. üç saatte Serik'ten bu yana geçemedik. Dört şerit yol.
Anladım.
Sabah altı buçukta çıktım Alanya'dan. Biz, biz bir buçuk saatlik yolu dört saatte giremedik. Ne yapacağız bilmiyorum. Kendimizi mi asacağız, ne yapacağız? Çocuklar kriz geçirecek. Ben ne yapacağım?